Merhaba sevgili öğrencilerim, değerli arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yavaş yavaş sınava yaklaşıyoruz artık. Sayılı günler kaldı, az bir zaman kaldı. Bu da muhtemelen sizde bir miktar stres ve gerginlik yaratıyor olabilir sevgili arkadaşlar. Ee, bu da sürecin bir parçası. Bu da normal, olağan. Muhtemelen şöyle hissediyorsunuz. Ya bakmam gereken daha bir sürü şey vardı. Ben onlara bakmadım. Şunlar eksik mi acaba gibi. Sınav yaklaştıkça bu duygular güçlenir. Sınav günü de bu hissi yaşarsınız. Olağandır, normaldir sevgili arkadaşlar. Doğaldır hatta. Sürecin bir parçasıdır. Sınav başladığı an artık gözünüz sınavdan başka hiçbir şeyi görmez. Kulaklarınız hiçbir şeyi duymaz. Tamam mı? O yüzden ee, stresinizi, heyecanınızı kontrol etmeye çalışın. Sıfırlamak mümkün değil. Bu işin doğasına aykırı, tabiatına aykırı. Bir miktar sinir ve stres e, insan için evrimsel süreçte de böyledir. Yani şeydir, fayda sağlar e, ve gereklidir de hatta. Siz ne yapacaksınız? Kalan vadede günlük e, çalışmalarınızı olabildiğince verimli hale getirip yola devam edeceksiniz. Böyle de size sorudan önce e, bir rehberlik ya da e, düşünce aktarımı, tecrübe aktarımı olarak değerlendirin. Bunu paylaşmış olayım. Şimdi yine çok güzel bir soruyla karşı karşıyayız. Zaten yıl orada iki bin yirmi bir diyor. iki bin yirmi bir yılındaki birçok soru e, gerçekten orijinaldi, güzeldi. Limit türev integrali, keşke onları da alabilseydik. E, ama onlar biliyorsunuz kapsam dışı kaldı. Soru ÖSYM'nin tarzını, stilini çok iyi anlatan bir soru tipi aslında. Bu soru e, sınavdan önce soru bankalarında, kaynaklarda pek gözüken bir soru tipi değildi. Şimdi tabii pek çoğunuz bu soruyu gördünüz. ÖSYM bazen arkadaşlar böyle şapkadan tavşan çıkarmayı seviyor. Yani e, ben şöyle düşünüyorum. Bu soruyu sınavda gören ve sınava hazırlanırken beş yüz bin tane eşitsizlik sorusu çözen bazı öğrenciler bu sorunun çözümünde zorlanmıştır. Hatta belki çözememişler bile olabilir. Niye? Tersinden akıtmak gerekiyor. Bize hep ne verilir? Eşitsizlikler verilir genelde yaygın olarak. Bizden çözüm kümesini bulmamız istenir. Ama burada iş biraz ne olmuş? Bakın tersine dönmüş. Şimdi ne yapacağız? Bakın uzun uzun e, ve ayrıntılı çözeceğim, tamam mı? Öyle hayhuya getirmeyeceğim sorunun çözümünü. Şimdi bize iki tane eşitsizlik veriliyor. Ax kare artı bx artı otuz altı büyük eşit sıfır, cx kare artı dx artı yirmi dört. Bu eşitsizlik sisteminin diyor çözüm kümesini bulmak için aşağıdaki tablo yapılıyor.
Ve çözüm kümesi bakın şurada eksi üç, eksi iki birleşim dört, altı olarak bulunuyor. Bunu çizecek olursak şurası. Doğru mudur? Tamam. Şimdi burada bakınız ne yapacağım? Nasıl yapacağım? Benim buradaki temel sorunum ne şu anda? Bu eşitsizliklerden hangisi, yani şuna f, şuna g eşitsizliği diyecek olursam bu F G mi ya da G F mi? Bunu ne yapamıyorum şu anda? Bilemiyorum, tespit edemiyorum. Bunu tespit edebilmek için işe şöyle koyulacağız sevgili arkadaşlar. Bakın şimdi burada bunlar şu sayısal değerler ne anlama geliyor? Bunlar ilgili fonksiyonların kökleri, sıfırları, değil mi? Şimdi bu kökleri şöyle bir inceleyelim. Bakın şurada bakınız eksi iki ve dört bir kök. Bir tanesine x bir diyelim onların. Eksi iki olsun. Diğeri x iki de dört olsun. Şuna ve şuna da x üç ve x dört diyeceğim. Tamam mı? x üçüm eksi üç, x dördüm ne olacak? altı. Şimdi sevgili arkadaşlar benim, benim bu soruyu çözebilmem ve yorumlayabilmem için ilk önce bilmem gereken şey ne biliyor musunuz? Burada A'nın ve C'nin işaretlerinin ne olduğu. Bunlar pozitif mi, negatif mi? Peki bunu bulmak için elimdeki malzeme nedir? Elimdeki malzeme şudur sevgili arkadaşlar. Bu arada ben şimdi bakın hala bunlardan hangisi F'in, hangisi G'nin kökleri olduğunu bilmiyorum. Ama ben şunu biliyorum. Bakın şimdi. F fonksiyonu için şurada yapayım onu. F fonksiyonunun köklerini F için diyelim. Siz onun kökler çarpımını inceleyecek olsanız ne yazacaksınız buraya? C bölü A, yani otuz altı bölü A diyeceksiniz değil mi? Peki otuz altı bölü A. Peki G için kökler çarpımını inceleyecek olsanız onun için ne yazacaksınız? yirmi dört bölü C. Tamam, bu F ve G isimlerini ben verdim şu anda buna. Bunda bir sakınca yok. Sadece isim verdim. yirmi dört bölü C. Yukarıda iki ifadenin de x bir çarpı x iki kökler çarpımını incelerseniz bakın burası ne çıkıyor? Eksi sekiz. Bu ne çıkıyor? x üç çarpı x dört. Bu da eksi on sekiz. Bu bana bir şey söylüyor. Diyor ki f fonksiyonunun ve g fonksiyonunun kökler çarpımları negatif arkadaşlar diyor. Sıfırdan küçük diyor. E bunların sıfırdan küçük olmasını sağlayan temel şey de A ve C'nin işaretlerinin ne olması? Negatif olması. Çok kıymetli bir bilgiye eriştik. Burası ve burası negatif. Güzel. Bundan sonra işimiz çok kolaylaşacak. Bakın şimdi. Ben e, en yüksek dereceli terimin katsayısını biliyorken kökleri de bulduktan sonra işaret tablosuna geldiğimde ne yapıyordum? En yüksek dereceli terimin katsayısıyla başlıyordum. Eksi, eksi, köke rastladım, artı, eksi, eksi diye gittim. Peki aynı şeyi aşağıda yapın. Eksi, Artı, artı, artı ve de eksi. Güzel. Peki hocam hala hangisi F, hangisi G bunu bilemiyoruz ama değil mi? Yani şöyle bilemiyoruz. F G mi yazacağım? G F mi yazacağım? Tamam. Burası da önemli çünkü. Bunu yazdıktan sonra kim kimin kökü onları bulabileceğim. Bakın onu bulmak için de şuna dikkat edeceksiniz. Şimdi bizim çözüm kümemiz ne olarak veriliyor sevgili arkadaşlar? Burası ve burası. Bakın ne olmuş? Eksi artı, eksi artılar taranmış. E bizim eksi dediklerimiz sıfırdan küçük veya eşit olan eşitsizlikler değil mi? Evet öyle hocam. Demek ki bakın eksi görüyor musunuz? Şurası ve şurası için kim burada sıfırdan küçük? G. Demek ki G burada sevgili arkadaşlar. Peki artılara baktım. Burası ve burası. Kim burada artı olmayı hak ediyor? F değil mi? F eşitsizliği. Yani fx diyelim ona. Fx büyük eşit sıfır eşitsizliği. Daha doğru ifade bu şekilde. O zaman burası da F. Çok güzel. Şimdi bakın belirsizlik ortadan kalktı. Bu eksi iki ve dört. Geliyorum bakıyorum. Eksi iki ve dördü buluyorum. Bunlar sevgili arkadaşlar G'nin kökleri. Gx'in diyelim hatta. Gx'in kökleri. Çok iyi. Peki. Hatta onları şöyle eksi iki ve dört olarak gösterelim. E, eksi üç ve altı da ne? Bu da fx'in kökleri. Fx'in sıfırları. Ne derseniz deyin. Tamam mı? Peki. Onları da gösterdik. Artık soru hayli kolaylaştı. Şimdi ne lazım bana? <clears throat> Öncelikle şu lazım. Ben e, şunları bir bulayım. A'nın ve C'nin sayısal değerlerine bir ulaşayım. Nasıl ulaşacağım onu? Şöyle yapacağım. Bak şimdi. E, F'in kökler çarpımı fx'in kökler çarpımı x bir çarpı x iki. Baktım şurada bakınız hangisi F? Şu otuz altı bölü A değil mi sevgili arkadaşlar? otuz altı bölü A. E, fx'in köklerini ne buldun sen? Eksi üç ve altı buldun. Eksi üç ve altıyı çarptın. Eksi on sekiz. Şöyle yazayım onu artık ya. Yer kaplamasın. E buradan A ne gelecek? Eksi iki. Güzel. Aynı şeyi gx için yap. Gx için şöyle yapalım. Gx'in köklerine eksi ikiye dört. x bir çarpı x ikisi gx'in. O da x üç x dört kullanmadım artık. Yaygın kullanım yaptım. x bir x iki. Bakınız c'si ne? yirmi dört. A'sı ne? C. yirmi dört bölü C. Kaça eşit arkadaşlar? Gx'in kökler çarpımı eksi sekize mi eşit? Evet. Buradan, buradan C'yi ne bulurum ben? yirmi dört bölü eksi sekizden eksi üç. E süper. Soruyu bitirdim. Artık bir tek B ve D'yi bulmak kaldı. Şimdi fx'i ve gx'i son kez şöyle düzenliyorum. A'yı görerek gör. A'yı ne buldum? Eksi iki. Eksi iki x kare. Nasıl devam ediyor fx?
Bx artı otuz altı diye devam ediyor. Gx'im nasıl devam ediyor sevgili arkadaşlar? Eksi üç x kare artı dx artı yirmi dört. Şimdi burada b ve d'ye isterseniz kökler toplamıyla ulaşırsınız. Ee, x bir artı x iki yazıp isterseniz de şunu yaparsınız. Ben onu tercih edeceğim. Şimdi burada fx'in kökleri neydi sevgili arkadaşlar? Mesela eksi üç ve altı. E kök ne yapmak zorunda? Denklemini sağlamak zorunda. Yani f eksi üç veya istersen f altı kullan. Hiç fark etmez. F altı, bunların ikisi de sıfıra eşit olmak zorunda. F eksi üçü kullanmak istiyorum. Daha küçük. Karesini almak daha kolay. F eksi üç eşittir eksi iki çarpı eksi üçün karesi artı b çarpı eksi üç. B'ydi değil mi o? Heh, artı otuz altı eşittir sıfır olmalı. Buradan ne oluyor bu? Eksi on sekiz eksi üç b artı otuz altı dedin sıfıra eşit. üç b'yi yolladın karşıya. üç b'yi ne olarak buldun? on sekiz. B'yi ne buldun sevgili arkadaşım? altı olarak buldum. Bakayım çıkıyor mu? Çıktı. Tamam, okey. Şu Instagram ve Twitter e, şeyleri kapatabiliyor bazen. Peki tamam. B'yi buldun. Şimdi Gx için yapacağım aynı şeyi. Gx için onu da şurada yapalım. Daha rahat olur. Gx'imin sıfırları neydi sevgili arkadaşlar? Bakın burada hatırlayın. Gx'in kökleri eksi iki ve dört. Bu ne demek? Gx'in sıfırlarının eksi iki ve dört olması g eksi iki ve g dördün sıfır olmasını gerektirir. E, g eksi iki sıfırdan faydalanalım. G eksi iki hesaplıyoruz. Eksi üç çarpı eksi ikinin karesi artı d çarpı eksi iki artı yirmi dört sıfırmış sevgili arkadaşlar. Buracağız ne yapıyor? dört eksi üçten eksi on iki eksi iki d artı yirmi dört sıfır ise iki d eşittir on ikiden d değerimiz ne oldu? altı oldu. E güzel. D'yi bulduk. D altı. Peki B neydi? Şurada. O da altı. A ve C'yi şuralarda bulmuştuk. Bakınız eksi iki ve üç. Artık sorunun en keyifli yeri. Basit bir hesap yapacağız. E, toplumu yazalım ya da şöyle yazalım. A'yı eksi iki bulduk. B'yi altı bulduk. Artı C değerimi eksi üç buldum. D değerim de altı çıktı. on iki eksi kaç oluyor? beşten sorumuzun cevabı ne çıktı arkadaşlar? yedi olarak bulunmuş oldu. Gördüğünüz gibi zarif, oldukça kaliteli, nitelikli bir soru sevgili arkadaşlar.
Ee, son olarak şunu söyleyeceğim. Yani soruları çözerken yazın arkadaşlar. Yazmak önemlidir. Yani ifadeleri yerli yerine doğru bir şekilde, tamam mı? Yazarsanız görürsünüz. O size çözüme dair daha iyi yol aldırır. Peki, çok konuştum bu videoda. Ee, uzun da sürdü ama olsun. Ee, önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ayrılmadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.